Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliğimize size bir soru sorarak başlamak istiyorum. Çocuklar, dünyanın uydusu nedir? Hmm, bilemediniz mi? O zaman bir ipucu vereyim size. Her gece gökyüzünde farklı bir şekliyle karşımıza çıkıyor. Geceleri yıldızlarla birlikte parlıyor. Geceleri biz yıldızlarla ona bakmayı çok seviyoruz. Evet, bildiniz. Ay değil mi? Bugün bir ay etkinliği yapacağız sizinle. Şöyle bir daire gerekiyor bize. Sulu boyamız, bir tane diş fırçası, kullanmadığınız eskiyen diş fırçalarınızdan bir tane. Makasımız, bir bardağın içerisinde su, küçük bir parça sünger ve şöyle bir siyah karton gerekiyor. Evet, etkinliğimize başlayabiliriz. Şimdi süngerimizi kullanarak sulu boyamızdan süngerimizi biraz yaş edeceğiz. Sonra sulu boyamızdan biraz siyaha, siyahtan sonra da biraz şöyle beyaza bastıracağız. Şöyle gri rengine ulaşmaya çalışıyoruz. Sonra da önümüzdeki dairenin üzerine sünger baskısı yapacağız. Evet, bunları dünyamızın üzerindeki kraterler olarak yapmaya çalıştık. Şimdi bunu kuruması için kenara alacağız. Evet, ayımız kurudu. Şimdi bunu kesmeye başlayabiliriz. Çocuklar, ayın üzerinde kraterler bulunur. Aynı zamanda ay tozdan ve kayadan meydana gelir. Dünyamızın uydusudur. Bir büyür, bir küçülür ama biz onu hep aynı boyutta görürüz. Nereden de baksak hep aynı boyutta görürüz. Ayrıca ay hem dünyanın hem de kendi etrafında dönüyor. Güneş ışığını yansıtıyor. Bu sayede de biz akşamları onun ışığını görebiliyoruz. Etrafı onun ışığı aydınlatabiliyor. İsterseniz bunu boyarken üzerine sim de dökebilirsiniz.
Evet, şimdi bunu kestikten sonra elimizde buruşturacağız. İyice buruşturun. Evet, buruşturduktan sonra açıyoruz. Sonra da bunu yapıştırıcı sürüp siyah kartonumuza bir güzel yapıştıracağız. Evet, bu şekilde yapıştırdıktan sonra şimdi de etrafına fırçamı kullanarak boya fışkırtacağım. Şöyle ortaya boş müsvedde bir kağıt da bıraktım ki ayımı boyamasın tekrardan. Etrafa yavaşça fışkırtıyorum. Siz istediğiniz kadar etrafındaki renkleri arttırabilirsiniz çocuklar. Bugünkü etkinliğimiz de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka etkinliklerimizde tekrar görüşürüz.